Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik hem de çok lezzetli profiterol tadında bir tatlı tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle krema için uygun bir tencereye 1 litre süt, yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 2 adet yumurta sarısı ekleyip topaklanma kalmayana kadar çırpalım. Karışımımız pürüzsüz olunca ocağa alalım, kaynayana kadar pişirelim. Kremayı pişirirken sürekli karıştırmakta fayda var. Aksi halde dibine tutabilir. Görüldüğü gibi pıt pıt atmaya başlayınca ocağın altını kapatabiliriz. Kremayı soğuması için kenara alalım. Kremanın içine krem şanti ekleyeceğimiz için soğuk olması gerekiyor. İlk sıcağı çıkınca üzeri kabuk tutmaması için streç film yerleştiriyorum. Streç filmi kremaya temas edecek şekilde yerleştirip buzdolabına kaldırıyorum iyice soğuması için. Kremam soğurken ben de çikolata sosu hazırlıyorum. Burada tadını çok beğendiğim hazır çikolata sosu kullanıyorum. Paket üzerinde 2,5 su bardağı süt kullanılması gerektiği yazıyor ama ben çok sıvı olmasını istemediğim için 2 bardak süt ile sosumu hazırlıyorum. Çok katı bir sos olmuyor zaten, birazdan göreceksiniz siz de. Sosumuzu kenara alalım soğuması için. Ara ara da karıştıralım, üzeri kabuk bağlamasın. Kremayı yapalı yaklaşık 1,5-2 saat geçti sanırım. Artık krem şantisini içine katabiliriz. Hazırladığımız kremanın üzerine bir paket krem şanti ve yarım su bardağı sütü ilave edelim. Homojen bir kıvam elde edene kadar mikser yardımı ile çırpalım. Kremanın tadı gerçekten çok güzel oldu. Bütün kremalı tatlılarınızda bu tarifi kullanabilirsiniz.
Önceden hazırladığım 20 adet kedi dilinin her birini 4 parçaya böldüm. Kremanın içine ekliyorum ve karıştırıyorum. Kremayı iyice soğutmamızın diğer sebebi de içine eklediğimiz kedi dilinin sıcak krema olursa eriyecek olmasıydı. Bu şekilde soğuk kremada da kedi dilleri sert kalmıyor, merak etmeyin. Tam istediğimiz kıvamda yumuşamış olacaklar. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına düşünce ve fikirlerinizi ya da bir emoji bile bırakırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu sayede videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Şimdi sıra kedi diliyle buluşturduğumuz kremanın bir kısmını kuplara, kalanını ise borcama alıyorum. 4 adet kup ve bir küçük borcama gayet yeterli geldi. Yalnızca kuplara ya da standart boyuttaki borcama yapabilirsiniz. Kupları evde yemek için, borcamı misafirliğe giderken götürmek için hazırladım. Taşıması daha kolay olduğu için. Kuplarda servis yapmak daha kolay olacağından size de tavsiye ederim. Tatlımın tamamını pay ettikten sonra üzerini spatula yardımıyla düzeltiyorum. Soğuyan çikolata sosunu üzerine ilave ediyorum. Önce kuplara, kalanını ise borcama döküyorum. Düzelttikten sonra buzdolabına dinlenmesi için kaldırıyorum. En az 2-3 saat dinlendikten sonra süslemek için üzerine çikolata rendesi serpiyorum. Bunu yapmanız şart değil, isteğe bağlı. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İçinde göstereyim size. Kedi dili içinde güzelce yumuşamış. Tam istediğim gibi. Kremanın da tadı gerçekten muhteşem olmuş. Denemenizi tavsiye edeceğim bir tatlı tarifi. Umarım siz de tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.